Herkese merhaba. beş dakika Yeter'e hoş geldiniz. Bugün size Ankara'dan söz etmek istiyorum. Ama bu bir Ankara'da yapılacaklar listesi olmayacak. Ben size e, Görkem'in Ankara'sından bahsedeceğim ya da Ankara'nın Görkem'inden. Ben bu şehre yirmi bir sene önce geldim. Antalya'dan geldim. E, ve ekseriyetle bana şu soruldu. Antalya'dan sonra Ankara zor olmadı mı? E, bu soruya usanmadan cevap verdim. Ve verdiğim her cevapta e, Ankara'yı ne kadar sevdiğime de kani oldum. Benim Ankara ile duygusal bağımın başlangıcı e, böyle tam Ankara'ya gelişim değil belki ama birkaç sene, bir iki sene sonrasına dayanıyor. Yani şöyle bir olayla başlıyor aslında. Bir gün Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'ndan yurduma gidiyordum. Geceydi. Bir anda durdum ve kendi kendime şunu söyledim. Annenle babanla konuştun, onlar seni artık aramaz. Peki şu an başına bir şey gelse bunu kim bilecek? Ee, bu kısa korkudan sonra böyle bir ferahlama geldi ve kendi kendime şunu söyledim. Ee, Ankara bana bir şey olmasına izin vermez ki. <laughs> Ya bu garip ve e, aptalca düşünce yıllar sonra, yani otuz iki yaşımda Tanpınar'ın Ankara'sını okuduğumda e, anlam kazandı diyebilirim. Şimdi o e, metnin e, girişini okuyacağım size ve ne demek istediğim daha anlaşılır olsun. Belki milli mücadele yıllarının bıraktığı bir tesirdir. Belki doğrudan doğruya çelik zırhlarını giymiş, ortada dolaşan bir eski zaman silahşörüne benzeyen kalesinin bir telkinidir. Ankara bana daima dasitani ve muharip göründü. Yani destansı ve savaşçı göründü. İşte bu savaşçı Ankara, fark ettim ki bana hep komutan, hep yol gösteren olmuştu. Ee, ama itiraf etmem gerekirse ben de onun sözünden hiç çıkmadım. Ankara'yı hep dinledim. Ee, bir şehri dinlemek aslında o şehirle e, bağ kurmak için harikulade bir yöntem. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bilenler bilir, ben e, müzik dinlemeyi çok severim. Çok sık konsere giderim. İşte caz dinlerim, klasik batı müziği dinlerim. Ama Ankara'da yürüyüşe çıktığımda e, kulaklığımı hiç takmam. Çünkü ben doğrudan Ankara'yı dinlemek isterim. E, bunu söylediğimde insanlar biraz garipser ama e, eğer isterseniz Ankara'nın size anlatacağı çok fazla hikaye vardır. E, her şeyden önce Ankara çok kalabalık bir şehir ve bu kadar kalabalık bir şehirde bu kadar farklı e, insan yaşarken e, Kızılay ve Ulus gibi iki merkezde bu insanlar toplanabiliyor. Evet, kiminiz buna çok kalabalık, çok gürültülü diyorsunuz. Ben ise bu kakafoniden e, huzur duyuyorum, keyif alıyorum diyebilirim.
Ankara'da yaşayan uygarlıkların hikayesine değinmeye kalksam zaten beş dakikamız yetmez. Ama bir gün ulus videosu çekeceğim. Ee, orada buna kısaca değiniriz. Ee, Ankara'nın muharipliğine, savaşçılığına dönmek istiyorum ve evet, sizin de tahmin ettiğiniz üzere aklımıza hemen Atatürk geliyor. Ee, sanırım benim Ankara'yı sevmemin e, en önemli sebeplerinden biri Ankara'yı Atatürk, Atatürk'ü de Ankara olarak görmem. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Atatürk bu şehri e, tabiri caizse ilmek ilmek işledi. E, sıfırdan neredeyse bir şehir yarattı ve Cumhuriyet'in başkenti yaptı. E, Ankara'da bu konuda çok cömertti. E, yani altı yüz senelik bir imparatorluğu, imparatorluğa karşı isyan eden bir avuç kahramanı öyle bağrına bastı ki e, çağdaş Cumhuriyet'in merkezi olmayı becerebildi Ankara. Ee, biliyorsunuz Ankara'nın bir kurtuluşu yoktur. Ama bana sorarsanız Ankara kurtuluşun zaten ta kendisidir. Ee, insanlığın kurtuluşu olarak gördüğümüz eşitlik, özgürlük, adalet gibi e, işte Roma'dan belki, hatta Sümer'den miras ama bize en yakın e, Fransız devriminden e, miras kavramları Ankara çok hızlı bir şekilde kucakladı e, ve bu şehir gerçekten e, sadece e, Anadolu'nun başkenti olmadı. Bütün ezilmiş milletlerin ve dahası İslam medeniyetinin örnek aldığı bir şehir oldu. E, bunu da unutmamak lazım. Bu, bunu da tabii ki Atatürk'e ve Ankara'ya, Atatürk'ün Ankara'sına borçluyuz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.